Peki şarkıcı olmak isteyip enstrümanlar çalarak yola çıkıp da oyunculuğa evrilmen, geçmen nasıl oldu?
İyi, sosyal medyada ünlü oldum bir anda. Sonra beni buldular, aldılar, diziye soktular. Benim de hoşuma gitti. <laughs> O yüzden oradan devam ettim.
Şaka diyorsun. Sosyal medyada nasıl ünlü oldun?
Evet. Vine diye bir uygulama vardı. altı saniyelik videolar çekiyordu.
Ha.
Hatırlıyorum ben Aslı'yı orada.
Oradan direkt zaten ilk kariyerime şey bir dondurma markasının yüzü olarak başladım. Beş reklamda beş bin T L'yi oynattılar beni. Ben nasıl heyecanlıyım şimdi anlıyorum. <laughs> Bunda böyle bir kazıklama yok yani.
Beş reklamla beş bin T L.
Beş reklam beş bin T L. Beş gün. <laughs> beş bin T L.
Aa.
Öyle sonra hoşuma gitti böyle kazıklanmak falan oley.
Ama gene de o başka bir kapı açmış sana yani sonuç.
Evet.
Kazıklanma hoşuma gitti diyor.
Ne diyor?
<laughs> Sırada haberim yok ya.
Kazıklanma hoşuma gitti diyor.
O diyorum beş bin lira kazandım yupi falan diye. Sonra oradan devam ettim. Baktım burası da güzelmiş, hoşuma gitti.
Kazıklandın ne zaman anladın?
Ünlü olunca artık seneler sonra.
Ha.
Beş reklam beş bin T L alınca tabii.
<laughs> İlk...
Ama no name.
E tabii no name ama sonra ünlü olunca herhalde aklı, aklı
Evet. Hiç neyim, evet. Sonra bir reklam yüzü
Ünlü olunca telafi.
başına geldi.
olunca dedim ki vay anasını neler yapmışlar bana.
Tabii.
<laughs>